Merhaba sevgili gençler. Bir önceki videomuzda hatırlıyorsanız hal değişim olaylarından biraz bahsetmiştim. Orada hangilerinin ısı alan, hangilerinin ısı veren olduklarından bahsetmiştim. Şimdi hal değişim ısıları konusundan, grafiklerden ve günlük hayatta bazı hal değişim olayları örneklerinden bahsederekten ünitedeki ısı kısmını tamamlamış olacağız. Hal değişim ısısı ne demek? Arkadaşlar, hal değişim ısısı örneğin erime ısısı dediğiniz katı maddenin bir gramının tamamen erimesi için alması gereken ısı onun erime ısısı kadardır. Örneğin bir gram sıvı maddenin tamamen buharlaşıp da gaz hale geçene kadar alması gereken ısı onun buharlaşma ısısını verir size. Örneğin bunun tam tersi. bir gram sıvı maddenin tamamen donarak katı hale geçerken ortama vereceği ısı onun donma ısısıdır ki erirken bir gramının erirken alacağı ısıyla donarken vereceği ısı aynıdır. O yüzden de maddelerin erime ısısıyla donma ısısı, buharlaşma ısısı, yoğuşma ısısı gibi değerler birbiriyle eşit değerlerdir. Sadece birinde alması gereken ısıdır, diğerinde vermesi gereken. Bir önceki videoda hangilerinin ısı alan, hangilerinin ısı veren olduklarından bahsetmiştim. Şimdi gençler, erime sıcaklığında bulunan bir gram katının aynı sıcaklıkta bir gram sıvı hale geçmesi için ısı alması gerekiyor. İşte bu alması gereken ısı miktarına biz o katı maddenin neyi deriz? Erime ısısı deriz. Yani bu değerler bir gram için belirlenmiş değerlerdir. Erime ısısı L E ile gösterilir. Bakın bu simgesidir. Birimi de arkadaşlar kalori bölü gram veya eğer ısı birimini joule kullanıyorsam joule bölü gram olarak yazılabilir. Örneğin bakın burada buz ve herhangi bir X katı maddesinin özdeş ısıtıcılarla eşit süre ısıtıyorsun. Hangisinin erime ısısı daha küçükse. Bu ne demek? Erime ısısı küçük demek. Çok az bir ısıyla, diğerine göre tabii, daha az bir ısıyla eriyecek demek. Erimesi gerçekleşecek demek. O yüzden erime ısısı küçük olan maddeler daha kolay eriyecektir. Daha çabuk erimeleri gerçekleşecektir arkadaşlar. Yine donma sıcaklığında bir gram sıvının bu kez tamamen katı hale geçerken, yani donarken dışarıya, çevreye verdiği ısıya da donma ısısı denir gençler. Ve bir aynı maddenin erime ısısıyla donma ısısı birbiriyle eşittir. Donma ısısı da L D ile gösterilir. Birimi de aynıdır arkadaşlar. Eğer ısı olarak kaloriyi kullanıyorsan kalori bölü gram, eğer ısı birimi olarak jülü kullanıyorsak jül bölü gramdır.
Şimdi bakın şuraya bir not aldım. Aynı maddenin dedim erime ısısıyla donma ısısı birbiriyle eşittir arkadaşlar. Ve maddeler için ayırt edici özelliklerdir bunlar. Dikkat edin. Erime ısısı, donma ısısı, buharlaşma ısısı, yoğuşma ısısı bunlar aynı öz ısı gibi maddenin cinsine göre değişir. Yine bir diğer kaynama sıcaklığında bulunan bir gram sıvının tamamen buhar haline yani gaz hale geçene kadar alması gereken ısıya arkadaşlar buharlaşma ısısı denilir. Dikkat ederseniz bunların tanımlamaları hep birbiriyle aynı. Sadece olaylara göre isimlerini değiştiriyorsunuz. Sembollerini yine olaylara göre değiştiriyorsunuz. Ama birimleri aynıdır yine. Kalori bölü gramdır ya da eğer ısı birimi joule kullanılıyorsa joule bölü gramdır arkadaşlar. Örneğin alkolle suyu düşündüğünüzde alkolün buharlaşma ısısı daha küçüktür. Birazdan tabloda bazılarını göstereceğim. E peki bu bize neyi gösterir arkadaşlar? Bu bize şunu gösterir. Aynı ortama bıraktığın eşit miktarda alkolle suyu bir kap içerisinde aynı ortama, güneş alan bir ortama bıraktığında alkol çok daha çabuk buharlaşıp gidecektir arkadaşlar. Çünkü buharlaşma ısısı daha küçük. Yoğunlaşma sıcaklığında bulunan bir gram gazın yine aynı sıcaklıkta bir gram sıvıya, bakın burada gazdan sıvıya geçiş, yoğuşma, yoğunlaşma, yoğuşma. İşte buradaki ısıya da yoğuşma ısısı denir ve aynı maddenin arkadaşlar buharlaşma ısısıyla yoğuşma ısısı birbiriyle eşittir. Nasıl ki e, erime ısısı donma ısısına eşitse buharlaşma ısısı da yoğuşma ısısına neydir? Eşittir. Bakın buraya onu da aldım bakın. Sadece olaylar farklı. Birinde ısı alan bir olay, öbüründe ısı veren bir olay. Peki ben bu, bu kısımla alakalı bakın neleri, ne tür püf noktaları kaçırmayacağım. Bir, maddelerin hal değişim ısıları bir kere onlar için ayırt edici özelliktir arkadaşlar. Ve unutmayın, ayırt edici özellikler, yani bunlardan biri de neydi? Hal değişim ısılarıydı. Maddenin miktarına bağlı olmaz arkadaşlar. Yani on gram buz içinde erime ısısı aynı değerdir. Bakın tabloya bakın. üç yüz otuz dört virgül dördü kullanırsınız. yirmi gram buz içinde üç yüz otuz dört virgül dörtlük değeri kullanırsınız. Ama on gramının tamamen erimesi için gerekeni bulmak istiyorsanız üç yüz otuz dört virgül dördü on ile çarparsınız. yirmi gram buzun tamamen erimesi için gerekeni toplam ısıyı bulacaksanız da yirmi ile çarparsınız bu değeri. Ama bu değeri bakın. Bu değer buz için geçerli değerdir. Orada beş gram deyince başka bir değer, elli gram deyince başka bir değer kullanmazsınız. Çünkü ayırt edici özellikler miktar değişince o değer değişmez arkadaşlar. Eşit kütlelerdeki maddelerden, dikkat oraya, hangisinin hal değişim ısısı daha fazlaysa, daha büyükse onun alacağı ya da vereceği ısı daha fazla olur. Yani örneğin şöyle düşünün. Bak, birer gram buz ve e, civanın katı hallerini düşünün. Bakın, buzun alması gereken ısı üç yüz otuz dört virgül dörttür. Civanınki on bir virgül ikidir. Yani bu şu demek. Buzu eritebilmek için daha çok ısı vermeniz gerekecek. Katı haldeki civanın erimesi buza göre çok daha çabuk gerçekleşecek demektir. Tabii erime sıcaklığındayken bunlar geçerli. Yine maddelerin, buraya dikkat, hal değişim sıcaklığı ile, bak, bakın, hal değişim ısıları aynı şey değildir arkadaşlar. Bak, buraya bazı püf nokta cümleler koydum ben. Maddelerin hal değişim sıcaklığı o hal değişiminin başladığı noktadır. O hal değişiminin başlayacağı sıcaklıktır. Hal değişim ısısı ise bir gramının o olayı gerçekleşmesi için gereken ısıdır. Yani birisi ısı, birisi sıcaklık. Bak tabloyu inceleyin. Buz. Buzun bir gramının erimesi için gereken ısı hal değişim ısısıdır. üç yüz otuz dört virgül dörttür. Ama buzun erimesinin başladığı nokta, erimesinin başladığı sıcaklık sıfır derecedir. Yani hal değişim sıcaklığı ile hal değişim ısısı bakın aynı şey değil. Dikkat edin. Bu tür ifadelere özellikle sıcaklık ve ısı kavramlarının e, düşürülmesi gibi şeylerde kullanılır, böyle ters köşe gibi durumlarda dikkat edin arkadaşlar. Evet. Yine aynı şekilde maddenin yoğuşma sıcaklığıyla yoğuşma ısısı aynı şey değildir arkadaşlar. Evet. Bir diğer nokta hal değişim grafikleri. Şimdi bu yıl grafiklerden soru gelme ihtimali yüksek. Grafik eğer nerede ne olduğunu iyi anlarsanız, nerede hangi halde, nerede hangi hal değişimi oluyor, bunlarda hata yapmazsanız arkadaşlar grafik sorularını cepte bilin. Çok rahat yapacağınız sorular diye düşünebil- düşünebilirsiniz. Bakın şimdi iyi dinleyin. Şimdi arkadaşlar maddeler ısı alarak ya da vererek hal değiştirebilir. Bunu öğrendik. Maddeler ısı alarak ya da vererek sıcaklıklarını da değiştirebilir. Bunu da bu bölümün içinde gördük. O zaman bir maddenin belli bir sıcaklık değerindeki bir maddenin ısıtılması ya da soğuk bir yere koyulması sırasında hem sıcaklık değişimleri yaşanabiliyor hem de hal değişimleri gerçekleşebiliyor. İşte burada sıcaklık değişimlerini belli bir tabloya kaydedip O verileri kullanarak bir grafiğini ne yapabiliyorsunuz? Oluşturabiliyorsunuz. Grafiklerde iki tane eksen olur. Birisi düşey eksenidir, birisi yatay eksendir. Düşey ekseni arkadaşlar genelde sıcaklık zaman grafikleri kullanılır bu konunun içerisinde. Düşey eksene sıcaklık ekseni denir. Yatay eksene de ne ekseni denir gençler? Zaman ekseni denir. Bakın. Şimdi şurada dikkat edin. Maddenin ilk sıcaklığı eksi on derece ve eksi on dereceden en son kaça kadar çıkıyor? yüz on dereceye. Peki bu nasıl gerçekleşebilir? Isı alarak gerçekleşebilir. O yüzden biz bu grafiğe ısınma grafiği deriz. Çünkü düşük bir sıcaklıktan yüksek bir sıcaklık değerine doğru gidiyor bakın grafiğin çizgisi. Peki burada dikkat edeceğimiz nokta. Başlangıçta mesela bakın başlangıçta madde A'dan B'ye kadar katı haldedir. Çünkü hal değişimi olmamış arkadaşlar. Hocam hal değişimi olmadığını nereden anlıyoruz? Nereden anlıyorsunuz? Çünkü saf maddeler hal değiştirirken sıcaklıkları yükselme ya da alçalma yapmaz. Saf maddeler hal değiştirirken sıcaklıklar sabit kalır. Yani yatay çizgilerin olduğu yerlerde hal değişiminin olduğunu düşüneceksiniz gençler. Çünkü sıcaklıklar buralarda sabit kalmış. Hocam burada ısı almıyor mu? Neden sabit kalmış? Alıyor gençler. Burada ısı alıyor. Ama aldığı ısıyı hal değişimine kullandığından dolayı sıcaklıkta artış yaşanmamış. Bunlara dikkat bakın. Mesela adam şöyle yazıyor. Madde B C ve D E arasında ısı almamıştır. Hayır, ısı alıyor. Ama çocuk orada sabit çizgi görünce evet almamıştır. Tik. Ondan sonra yapıştırıyor. Al. Ay, hocam dikkat etmemişim. İşte bak dikkat et. Dikkat edeceksin. Yani ısı almadığı anlamına gelmiyor. Isınma grafiğinin A'sından F'sine kadar ısı alıyor madde. Sadece aldığı ısıları bazı bölgelerde sıcaklık artışına kullanıyor. Sıcaklık artışı oluyor. Bazı bölgelerde hal değişimi için harcanıyor ısı. Buna dikkat. Madde A B arası katı haldedir. Ve burada aldığı ısıyla neyi artmıştır? Sıcaklığı artmıştır. Bakın eksi ondan sıfıra geldi sıcaklık. Sıfıra geldiğinde belli bir süre sabit kalıyor. Hocam ne oluyor o zaman? Hal değiştiriyor. Hal değiştiriyor. Peki hocam ne bu hal değişimi? E katı değil miydi gençler? Demek orada ne başladı? Erimesi başladı. B de o zaman neye başladı madde? Erimeye başlar arkadaşlar. Ve C de bu erime olayı sona erer. Alınan ısıyı erimek için kullandığından işte bu aralıkta sıcaklık neyi kalmıştır? Sabit kalmıştır arkadaşlar. Peki devam ediyorum.
Ve burada bakın K artı S yazmışım. Ne demek? Katı artı sıvı. Arkadaşlar bir buzu düşünün. Suyu, e, buzu e, bardağın içine koydunuz ve erimeye başladı. Sıfır derece sıcaklığa geldi. Erimeye başladı buz. Buz erimeye başladığında pat hemen saniyesinde pat diye su mu oluyor? Hayır. Bir bakıyorsun içinde buzu da var, suyu da var. O yüzden dikkat. Hal değişim çizgilerinin olduğu yerlerde, yani sıcaklığın sabit kaldığı yatay çizgilerin olduğu yerlerde madde iki halde de görünür. Hatta buna heterojen görünüm denir. Yani her iki hali de ayrı ayrı görebildiğiniz için. Anladınız mı? Heterojen görünüm, çift halde görünüm, hal değişim çizgilerinin olduğu yerlerde olacak. Dikkat edin. Madde B C arasında buraya yazıyorum. Katısı da sıvısı da bir arada bulunur. Bir arada bulunur. Buna nasıl görünüm diye de kullanılır sorularda. Heterojen görünüm diye de kullanılır. Peki devam ediyorum. C'de artık erime bitti. Artık madde sıvı. C'den D'ye kadar artık madde aldığı ısıyla sıcaklığı artacak. Hali değişmeyecek. Orada komple sıvı ve sıcaklığı artıyor bakın bu arada. Sıcaklık sıfırdan yüze çıkıyor. Dikkat edin. Sıcaklık sıfırdan yüze çıkıyor. Peki D'ye geldiğinde yeniden sıcaklık sabit kaldığına göre sıvı madde burada bir olaya başlıyor işte. Madde ne yapmaya başlamış? Kaynamaya başlamış arkadaşlar. Kaynamaya. O yüzden işte bu yüz derece bu maddenin kaynama noktası diye de söyleyebilirsiniz. Nasıl ki sıfır derece erime noktasıysa yüz derecede kaynama noktasıdır arkadaşlar. Ve D E arasında madde hem sıvıdır hem gazdır. Hani dedim ya iki halde de bulunur diye, yine heterojen görünümdedir bakın. Ve D E arasında aldığı ısıyı hal değişimine harcadığı için yine ne sabit kalmıştır arkadaşlar? Sıcaklık. Aferin. Sıcaklık sabit kalmıştır. E F arasına geldik. E F arasında yeniden aldığı ısıyla artık tamamen gaz haldedir ve yeniden aldığı ısıyla yine ne yapmıştır arkadaşlar? Sıcaklık artmıştır. İşte burada dikkat edeceğiniz noktalar bunlar arkadaşlar. Ve basit, gerçekten basit. Sadece yatay çizgilerde neyi düşüneceğinizi, yukarı doğru çıkışlarda, aşağı doğru inişlerde sıcaklık değişimlerinde olduğu gibi püf noktalara kaçırmayın, yeterli arkadaşlar. Bakın bu da soğuma grafiği. Niye soğuma grafiği? Çünkü bu kez tam tersi. yüz on dereceden eksi ona doğru gidiyor. Haliyle bu bir ney grafiği oluyor? Isı veren soğuma grafiği oluyor. Ama dikkat edin, öncekinde gazdan burada bakın sıvı gaz ve buradaki olay artık kaynama değil, ne olay oluyor? Yoğuşma olay, olay oluyor.
D'de başlayıp E'de biten olay erime değil. Artık ne olayı oluyor? Donma olayı oluyor. Neden hocam? Niye olaylar değişti ki? Çünkü bir önceki ısı alan olaylardı. Erime, kaynama, buharlaşma gibi olaylardı. Şimdikiler ısı vererek gerçekleşen olaylar. Yoğuşma, donma gibi olaylar arkadaşlar. Ve dikkat edin, aynı maddenin erimeye başladığı sıcaklıkla donmaya başladığı sıcaklık, kaynama sıcaklığıyla yoğuşma sıcaklığı nedir? Eşittir arkadaşlar. Bunlar eşittir. Aynı maddenin erime noktasıyla donma noktası, kaynama noktasıyla yoğuşma noktası gibi noktalar eşittir. Madde peki hemen dolduralım buraya. Madde A B arası gaz haldedir. Tek görünümde, yani homojen görünümde ve burada verdiği ısıyla sıcaklığı azalmaktadır. B'de madde yoğuşma başlar. B'de yoğuşma başlar ve C'de sona eriyor. B ve C arasında maddenin hem gaz hali vardır hem sıvı hali bir arada vardır. Yani yine heterojen görünümlüdür. B C arasında verdiği ısıyla yoğuşmaya kullandığı için haliyle yine sıcaklığı sabit kalmıştır. C D arası artık madde tamamen sıvıdır gençler ve sıcaklığı azalmaktadır burada verdiği ısıyla ve D noktasına geldiğinde donma başlıyor. D E arasında maddenin hem sıvısı hem katısı bir aradadır. Yine heterojen görünümlüdür. Çünkü hal değiştiriyor. D E arasında verilen ısıyla hal değişimi olduğu için bakın yine sıcaklık sıfır derecede sabit devam ediyor. E F arasına geldiğinde de artık madde katı halde. Her iki grafiğe de baktığımızda madde iki, iki kez hal değiştiriyor arkadaşlar. Şimdi dikkat. Bakın her zaman size iki defa hal değişim çizgisi olan grafikleri vermez. Buraya dikkat edin şimdi. Bakın. Çizdim grafiği. Şöyle. Şuraya dedim ki A noktası. Şuraya dedim B noktası. Şuraya C noktası. Şuraya D noktası dedim gençler. Şimdi gençler şuraya da bir değer yazayım mesela. Kaç olsun? otuz derece olsun. Şurası işte elli derece çıkmış. Şurası sıfır zaten. Şurası da eksi beş olsun. Şimdi gençler bu madde bir kez hal değiştiriyor. Hocam nereden anlıyoruz? Nereden anlıyoruz? Madde hal değiştirirken sıcaklık sabit kaldığına göre yatay çizgi kaç tane ona bakıyorum bakın. Yatay çizgi kaç tane? Bir tane. Demek ki bir kez hal değişimi var. Bir kez hal değişimi var. Hocam orada erimiş diyebilir miyiz?
Hocam orada kaynama diyebilir miyiz? Hocam orada yoğuşma oldu diyebilir miyiz? Hayır. Bu ısınma grafiğidir. Isınma grafiği olduğu için ısı alarak olan hal değişimlerini düşünmeniz gerekir. Erimiştir diyebilirsiniz. Veya ne diyebilirsiniz? Kaynamıştır diyebilirsiniz. Ha, kaynama noktası, yoğuşma noktasını buradan da tespit edebilir misin? Edersin. Onlar birbiriyle eşit değerler çünkü. Peki burada erime mi olmuş, kaynama mı olmuş? Bunu nasıl anlayacağım? Gençler, başlangıçtaki fiziksel halini, A B arasındaki fiziksel halini soruda bana vermiş mi vermemiş mi ona bakacağım. Başlangıçta katı bir X maddesi dedi. Bak, katı. O zaman A B arası katı. O zaman B'de madde neye başladı diyeceğim? Erimeye başladı diyeceğim. Peki veya tam tersi. Başlangıçta madde sıvı dedi. O zaman arkadaşlar burası sıvıysa sıvı burada ne yapıyordur? Kaynıyordur arkadaşlar. O zaman otuz derece kaynama noktası diyeceğim. Anladınız mı? Yani başlangıçtaki halini bilirsem burada hangi olayın gerçekleştiğini çıkartacağım. Veriyorsa işim kolay. Hemen halleder, yorumlar geçerim. Burada sıvıdır dedim, burada kaynamıştır dedim, burada gazdır dedim, burada sıvısıyla gazı bir aradadır dedim. Bitirdim olayı. Ama başlangıçtaki halini vermiyorsa, hele bir de soruyu yazan kişi kesinlikle söylenebilir, kesinlikle doğrudur gibi bir ifade kullanıyorsa başlangıçtaki halini vermemiştir gençler. O zaman işte her iki durumu da düşünmenizi istiyordur. Bunlara dikkat edin bakın. Ha, madde A'dan D'ye kadar ısı almıştır. Evet, kesinlikle ısı almış. Bu ısınma grafiği. Hocam orada sabit. Oğlum az önce demedim mi? Sabit kalması ısı almadığı anlamına gelmiyor. Orada hal değiştirdiği, aldığı ısıyla hal değiştirdiği anlamına geliyor. Dikkat edin. Tek hal değişiminin olduğu grafiklerde bu dediğimi unutmayın gençler. Ve eğer iki kez hal değişiminin olduğu bir grafik vermişse size, o kolay. İki kez hal değiştiriyorsa kardeşim ve bu ısınma grafiği ise başlangıçta katıdır, katı sıvıdır, sıvıdır, sıvıyla gazdır, gazdır. Bunu kesin direkt söyler geçersiniz. Başka türlü bir yorum yok zaten. Anlaşıldı mı gençler? Isınma ve soğuma grafiklerinde buraya çok dikkat edin. Buradan bir soru gelecektir. Kaçırmayın gençler. Umarım grafik sorusunu da cebe katmışsınızdır. Dikkat edin. Bir sonrakinde hal değişim olaylarından biraz bahsedeceğim bir sonraki ünitede. Çok uzun tutmak istemiyorum üniteleri. Çünkü sıkılırsınız ve of ya deyip bırakabilirsiniz. Tam böyle yorgunluğunuzun had safhaya geldiği dönemlerdesiniz. O yüzden çok uzun tutmayacağım. Kendinize dikkat edin. Günlük hayattan hal değişim olaylarıyla ilgili videoyu da mutlaka izleyin. Ben bu yıl oradan da bir soru gelme ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyorum.